Az önce e, konuşmuştuk seyreltmenin nasıl yapıldığını. Burada da şimdi anlatacağız salkımı nasıl seyrelteceğimizi, hangi meyveleri tekleyeceğimizi. Burada bize Ferdi arkadaşımız yardımcı olacak. Ferdi arkadaşımız da buradaki işçilerden, kültürel işlemlerden sorumlu. Salkımda gördüğünüz gibi bahsetmiştik, sekiz ile on adet çiçek olacak ve bu çiçeklerden biz ne zaman seyreltmeliyiz, ne zaman tekleme yapmalıyız? Çünkü bu çiçeklerin hepsi düzgün gelmeyecek. Meyvelerde çatlaklar meydana gelecek, yarılmalar olabilir. Bunları önlemek için, meyve zayiatlarımızı önlememek için düzgün olan meyveleri göreceğiz. Hani demiştim üç gün, dört gün belki geç olacak ama garanti olan bir tekleme yapacağız. Burada da şimdi Ferdi arkadaşımız e, sık, e, sık bir şekilde yapılmamasına dikkat edeceğiz. Yani seyreltirken çeşidimiz bif domates, meyvelerin birbirine baskı yapmamış olması lazım ve bu yüzden de e, çok önemli, onlara dikkat edecek. Şimdi teklenecek olan öncelikle şöyle söyleyeyim. bir, iki, üç, dört adet olgun meyvemiz var görükmüş. Onlarda bir arıza var mı diye. Arıza dediğimiz acaba işte çiçek yapısı bozuk mu, yıldızı bozuk mu, patlak var mı diye bakıyoruz. Eğer yoksa da şu çiçek mesela bizim değil, fazladan olan bir salkım. Bunları şimdi tekleyecek. Devam ediyoruz. Salkımdaki bunları aldık. Bu domates ne kadar şişse, bu domates ne kadar şişse bile artık bunlara baskı yapmayacak. O yüzden istediği olgunluğa gelebilecek. En az demiştim üç meyve bırakıp dört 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 de gidebiliriz. dört meyveyle teklemeye başlayıp dört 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 de dizebiliriz. Tekleme işlemi bittikten sonra arkadaşımız tekrar ipi alacak. İpi aldıktan sonra fisil demiştik. Fisilleri alacağız. Fisillerimiz de şunlar. Yani fisillerimiz koltuk sürgünleri. Bu koltuk sürgünü de gecikmiş alınması. Normalde koltuk sürgünlerini erken dönemde almamız gerekir. Önce o yüzden belki tepeyi kırarken, yani tepeyi e, fideyi dolarken kırılabilir. Kırılmasını önlemek amaçlı önce dolama yapacak, daha sonra koltuk sürgünlerini alacak. Evet Ferdi. Önce zayiatı önlemek için salkıma gelmeyecek şekilde doladığımız zaman şu ipin salkımı sıkmaması lazım. Yani şu ipin salkıma zarar vermemesi için ona göre gelecek. Salkımın altından gelmeyecek. Dolama işlemi bittikten sonra fisilleri alıyoruz. Fisilleri alırken de bir sağa bir sola çok fazla dışarıyı yüzmeden. Fisil, koltuk fisil de bittikten sonra bu artık körlenecek olan bir ağaç. Fide pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yediden sonrasını alacağız. yedi salkım meyvemiz olacak. Teklerken de Ferdi buna dikkat edecek. Hemen üst taraftan şurayı komple almayacak. Bir tane yaprak bırakarak veya bir iki yaprak bırakarak ona gölge olması için, meyve yanıklığını kurtarmak için. Tepe körleme işleminde e, koltuk sürgününe de bakacağız. Tepenin nereye gittiğine de bakacağız. Çünkü yanlışlıkla koltuk sürgününü alabiliriz. Koltuk sürgününü aldığımız zaman tepe ilerlemeye devam edecektir. O yüzden şu arada gördüğümüz koltuk sürgünü, şu yedinci salkım ve buradan devam ediyor. Tepe burası.
Domates fidemizin e, tepesi bu. Buradan da körlerken yedinci salkımı görecek arkadaşımız. Daha sonra üstünden körleyecek. Sürgünü aldı, koltuk sürgününü. Salkımımız burada.
Bir tane yaprak bırakıp.
Bir tane şuradaki yaprağı bırakıyor, tepeyi tamamen alıyor. Şu yaprak da ileride büyüdüğü zaman şuraya gelecek ve meyvenin üstüne gölge yapacak. Meyve yanıklığından kurtaracak. Konuşmamıza başlarken şey söylemiştik. E, kontrollü bir yetiştiricilik, kontrollü bir ilaçlama, uygun bir ilaçlama programı. Bu yüzden de e, her şeyi rutin bir şekilde programlamamız gerekiyor. E, biz ister istemez her zaman her zaman seraların içerisinde olamıyoruz. Bu yüzden e, iki tane çavuşumuz var burada da. Çavuşlarımız uygulama yapılacağı gün buraya işçileri getiriyor. İşçilerimize diyor ki işte bugün koltuk sürgünü alınacak. Koltuk sürgünlerinden sadece şu kısımları alacaksınız veya yaprak budaması yapılacak. Yaprak budamasından budaması gereken yerleri gösterip kendileri birkaç sıra, birkaç ağaç yaptıktan sonra işçiye gösterip devam ediyor ki kontrollü bir şekilde gidelim. Ki üç gün sonra burada sıraları da takip ediyorlar. Hangi işçimiz hangi hatayı yaptıysa onu uyarması için. O yüzden her şeyi de kontrollü yetiştiricilik, kontrollü yetiştiricilik diyoruz. Burada da bize şimdi biraz önce bahsetmiştik. Koltuk sürgünü alma, koltuk sürgününde erken dönemde ve geç alma dönemlerindeki artılar ve zararlar. Hangisi avantajlı, hangisi avantajlı değil. Onlardan bahsedeceğiz. Daha sonra dolama yapacak, yani ipe sardırma yapacak. Biz bir şey bahsetmiştik. Önce ipe sardırmayı yapmamız lazım ki dediğimiz gibi tepe sürgünü, tepe kırılabilir. Ondan sonraki zayiat vermemek için bu sürgünleri hani korumuş olacağız. Önce Cafer abimiz fideyi dolayacak, daha sonra da sürgünleri alacak. Sürgünlerde şunu göstermek isteyeceğim. Kendi de gösterecek. Şu koltuk sürgünümüz. Bu sürgünü normalde bu kadar uzatmamız, yani bekletmememiz lazım. Şurada da bir sürgünümüz var. Bu sürgün ise alınması gereken sürgün. Yani küçük bu boydayken yapmamız daha iyi çünkü daha az yara vermiş olacağız fideye. İstersen başla Cafer abi, hem de göstermiş oluruz. Öncelikle dolamamızı yapalım. Dikkatli bir şekilde bir tur dolamasını yapıyor. Şimdi şöyle biraz önce bahsettiğimiz gibi zayiatlarımız, sıkıntılarımız oluyor. Hani eğer ki fide olgunluğa gelişti, bu bitki beslemeyle de çok alakalı. Yaptığımız bitki beslemelerle birlikte ağaç artık o belli olgunluğa, belli sertliğe geliyor. Bu durumlarda bazen ağacın güneşe yatkınlık, güneşe yönelme meyilinden dolayı veya serbest bıraktığımız dönemlerde e, dolama, ipe sardırma işini e, gerçekleştiremediğimiz e, durumlar oluyor. Bu durumlarda da şöyle elimizde gördüğünüz gibi mandallar var. Mandallarla dolama yapmadan sadece fidenin olduğu yere ipe yaklaştırarak klips atıyoruz, mandal atıyoruz. Ki hiçbir şekilde dolayıp kırmamak için, zarar vermemek için. Bunu da Cafer abi gösterecek ama göstermeden önce yine söyleyeyim yapmadan uygulamaya. Bakın önce klipsi atacak çünkü şurada bir sürgünümüz var. Bu sürgünümüz bizim koltuk sürgünümüz. Koltuk sürgünümüzde görüyorsunuz çiçekler başlamış. Zayiatımız buradan kırarsak buradan bu sürgün bize çiçek vermeye devam edecek. Şu anda şurada küçük küçük noktaları belki görüyorsunuzdur. Bunlar salkım olacak açacaktı, domates salkımı. Önce o yüzden zayiat verip kırmamak için bu bunda dolanma ihtimali olmayan bir fide. O yüzden Cafer abi bunu şimdi mandallayacak ki zayiat vermeyelim.